Türkiye'de, Bursa'da, Gemlik'te kendi üretimimiz olan Togg'un ilk versiyonunda genel müdürümüz ve milletvekillerimizle beraber oturuyoruz. Bu müthiş bir duygu.
Efendim, bu gurur bize hakikaten ayrı bir havaya bürüdü. Öncelikle Bursa'da üretilmesi, dünya yollarında olması hepimiz için mutluluk verici bir gün.
Ya ayrı bir heyecan yaşıyoruz. Tabii Togg'un bu muazzam teknoloji harikasının üzerinde olmak güzel bir şey. Sayın Bakanımızla Gürcan Bey'in de bize mihmandarlık yapması ayrı bir güzellik.
Türkiye'de Bursa'da üretilen Togg dünya yollarında inşallah.
Bu arada <laughs> tabii iyi. Ama sıfırdan 100 nasıl hissettiniz?
Çok güzel.
4 kişiyle bile.
Harika. Çok iyi. Çok çok iyi. Allah hayırlısını kılsın inşallah.
Heyecanla yollara çıkmasını bekliyoruz bu test sürüşünden sonra. Hani görmekten çok daha farklı yaşamak.
Bu gurur 84 milyon Türk insanımızın hepsinin gururudur.
Gördüğünüz gibi arabayı bırakmıyor. Aslında bir iki turda ben atacaktım ama müsaade etmiyor.
Dikkat et.
Harika, yani bana kalsa benim testimi geçti açıkçası. Kendi ülkemizde kendi aracımız, elektrikli aracımız kendi topraklarımızda üretiliyor ve Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde sizler ve kahramanlarla beraber bu işin yapılmış olması çok iyi bir duygu, çok güzel bir duygu.
Bir kere çok harika bir his en azından. Bir Türk milletinin bir evladı olarak yıllardan bu yana sürekli konuştuğumuz bir rüya idi bizim için. Ama şu anda o aracın direksiyonu başında bulunuyorum ben.
Hadi siz de arkaya binin. Araba gerçekten yani dışarıdan da içeriden de albenisi var. Dolayısıyla insan içine girince bir kere böyle kendini güvende hissediyor. Son teknolojik bir alet olduğu için gurur duyuyor. Bunu Türkiye'den mühendislerin, teknik insanların yapmış olması, bunu baştan sona Türkiye'den çıkmış olması çok değerli bir iş. Gerçekten bu piyasaya çıktığında sadece biz değil 84 milyon gurur duyacak. Bugün çok özel misafirlerim var. Twitter'dan bir çağrı yaptım. Dedim ki akşam benimle iftar yapmak isteyen iki üniversite öğrencisini seçeceğiz. Bizimle iftar yapsınlar diye. Bir de sürprizim var. Sürprizim de bu. Kendilerini Togg'a bindiriyoruz. Gemlik'teki fabrikayı birazdan gezdireceğiz. Arkadaşlarımız heyecanlı herhalde. Heyecanlı mısınız? Mutlu musunuz?
Çok mutluyuz.
Evet, bayağı hızlıymış.
Gürcan.
Nasıl?
Böyle bir şey yok.
Basın şimdi frene. Basın bas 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 bas.
Aman iyi misiniz?
Yok yok, hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok. Sadece
Kökleyin şimdi. Kökleyin, kökleyin.
Resmen G oluşuyor ya.
Tabii.
Hazır mısınız? Bir daha hızlanalım mı?
Hazırız, hızlanalım bence.
Önü kalkıyor aracın.
Tabii.
Gürcan, bu normal mi?
Normal.
<laughs> Evet.
Geçmiş olsun.
Uçtuk gerçekten. İvmelenmesi çok iyi. Yer tutuşu çok iyi. Arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Yani bu işi böyle başarmış olmaları, bu kadar başarılı bir otomobili üretmiş olmaları gerçekten gurur verici. Tabii otomobilin hızlanması, ivmesi başka bir şey ama bu bir teknolojik alet, her zaman dediğimiz gibi. Mobilite ekosistemi çok hızlı dönüşüyor. Dünyada endüstri çok hızlı dönüşüyor. İşte bu araç aslında Türkiye'nin dönüşen endüstrisine verdiği cevap. Biz Togg'la birlikte Türkiye'deki özellikle tedarikçileri, yan sanayiyi, bütün üreticileri de dönüştürmüş olacağız. Endüstrimizi dönüştürmüş olacağız. Böyle işaret fişeği bir projenin içinde yer almak arkadaşlarımızla birlikte gerçekten gurur verici.
Arabayı çok güzel buldum. Zaten içinde de çok keyifliydi yani arabanın içinde olmak sürüş esnasında ama bence Sayın Bakanımız arabayı sürerken de hani bizi biraz etkiledi gibi hissediyorum ben. Ama çok güzeldi her şey.
Sayın Bakanımız arabayı gerçekten çok güzel kullandı. Oldukça konforlu ve güvenlik hissi veren bir araba. Bakanımıza bile dayanabildiyse.
Ama çok hızlı gidiyor değil mi? Gençleri bugün iftara çağırmıştık. Böyle de bir sürpriz yaptık. Geldikleri için teşekkür ediyoruz.
Çok beğendik. Ben böyle
Harika bir sürpriz. Çok teşekkür ederiz.
Böyle bir sürpriz.
Evet, çok güzeldi gerçekten. çok teşekkür ederiz.
Şunu da netleştirelim. Ben seni tanıyor muyum?
Hayır, tanımıyorum.
Seni tanıyor muyum?
Hayır, tanımıyorsunuz.
Tamamen sosyal medyadan davetimize icabet ettiniz.
Evet.
Biz de sizi buraya getirdik.
Şimdi.
Süper ya.
Gibi yani ses hiç yok.
Çok güzel araba. Elinize sağlık.
Çok iyiydi ya.
Çok iyi.